Güvenmememiz lazım. Onun için bize doğruluğu oranının yüksek olması lazım. Yani siz, ama bu hani böyle çok basit bir şey de değil. Ne kadar orada kalırlar gibi temel bir elde etmiş oluyoruz. Son söyleyeceğim de şu aslında çok önemli. Çünkü dediğim gibi o rasyonel akılla açıklamaya çalışırsak açıklayamıyoruz. Onun için de modelimizi bu tarz şeylerle bizim
İzleyelim istiyorum. Bilmiyorum sizler için de uygunsa. Her bir konuğumuza bir 10-15 dakika gibi bir süre verip özellikle kendi katkı isteyebilirim ama asıl önemlisi tabii hani buradaki konuklarımızın da belki mutlaka aktarımları yapmış oluruz. Sonrasında da sizlere söz vermiş oluruz.
İzmir'i özellikle 30 Ekim 2020 depreminden sonra yeniden okuyoruz. Hep birlikte okuyoruz aslında ve biz yeniden bir bakalım istiyoruz. 2020'de aslında biraz ezber bozan bir depremdi. Depremin merkez üssü İzmir değildi. Seferihisar'dı ve bizim Bayraklı'daki apartmanlarımız yıkıldı. Bu pek çok şeyi tekrar sorgulamayı getirdi. Yapı stoğumuzu özellikle, stoğun kırılganlığını, depreme dayanıksızlığını, aslında pek bütün afetlere karşı kırılgan ve dayanıksız olduğumuzu bir kere daha gözler önüne serdi. Ve önümüzdeki 5 yılda biz konağı tekrar bu bilgiyle yeniden nasıl planlarız, nasıl ele alabiliriz, bunun için yola çıktık. İmar plan çalışmaları uzun yıllardır devam ediyor. Biz geldiğimizde bu dönüşüm bölgelerinin imar planları bitmişti. Beştepeler, Gültepe, Gürçeşme, Kemeraltı ikinci etap, ikinci kısım. Biz buralardaki planlarda hiçbir değişiklik yapmadan olduğu gibi kabul ettik planları, yeni bir zaman kaybı olmaması açısından ve imar uygulama planlarının yapılmadığını gördük. Hızlıca imar uygulama planlarını yapmaya başladık. Bunun için de kendimize çok iyimser de bir hedef koyduk belki ama bir yıllık bir hedef koyduk. Hedefimiz de önümüzdeki sene Haziran sonu gibi artık bu 100 bin kişinin yaşadığı bölgenin kentsel dönüşüme hazır hale gelmesi. Bu 5 yılda dirençli ve güvenli bir kent belediyeciliğini hedefledik. Öncelikle mevcut yapı stoğunu güvenli hale getirmeyi, deprem başta olmak üzere sel, fırtına, yangın gibi doğal afetlere karşı ve dirençlilik kazandırmayı hedefledik. Bunun için de planlı kentsel gelişme, kentsel dönüşüm, afet sakınım planlarını yapmak ve kentte kent güvenliğini, kentli güvenliğini sağlamak amaçlarımız.
Ben Mimarlar Odası kökenliyim. Uzun yıllar Mimarlar Odası'nda görev yaptım. Dolayısıyla kente bakışım kamucu bir bakış. Kenti rantın değil, bilimin planlaması, bilimin biçimlendirmesi gerektiğine inanıyorum. Ve bunun için de kamu yararını önceleyen, akıldan, bilimden yana bir mekansal ve kamusal politikalarla bu kent ve konak tekrar dönüşmeli diye düşünüyorum ve ekip arkadaşlarım da, birlikte çalıştığımız çok kıymetli arkadaşlarım da bu anlayışta. Ve biz kamu kaynaklarını belirli kesimlere değil, gerçekten ihtiyacı olanlara yöneltmek üzere bir çalışma yapıyoruz. Bunun için de kamu mülklerinin kesinlikle satılmaması ana kararlarımızdan. Mekansal eşitsizliklerin giderilmesi ana mottomuz. Bunun için de adil kent, eşit yurttaşlık sloganıyla da seçimde zaten çalışmaları yürütmüştük. Konağın 111 mahallesinde herkesin aynı olanaklardan yararlanmasını amaçlıyoruz.
Önemli aktörlerden birisi olarak çıktı. Bununla ilgili daire başkanımız Vahyettin Akyol'a.
Risk çalışmaları çerçevesinde ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin risk azaltma stratejisi kapsamında biz Deprem Risk Yönetimi Daire Başkanlığı'nı
Çeşitli kırılımları var. Ama bunları bütünlüklü olarak ele alan ve bunu arka planıyla ve uygulamasıyla bir süreç tasarımına döken bir strateji planının eksikliğini hissediyoruz. Parça parça bir yerinden
Hatırlamıyorum ama biz de TMMOB olarak hızlıca alanda bulunmaya çalıştık ama bu yalnızca toplu taşımayla mümkün olabiliyordu. Yani 3 saatten 4 saatten önce alana
Bulundum. Sonrasında da deprem mağdurları için Vali Bey'in oluşturduğu deprem danışma merkezinde yaklaşık 3000 deprem mağduruyla birebir konuştum. Onları hakları konusunda yönlendirdim.
Yani bütün konuşmacılar belirtti. Afeti yönetmek demek risk yönetmek demektir. Risk yönetmek demek risk kültürüne sahip olmak demektir.
Ama mahalle bazından başlayarak sivil kişileri de olaya dahil edersek burada her sektörden, yani bu doktor olur, mimar olur, mühendis olur, afet döneminde.